O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer, belirsizliği yelken açardı iri ela gözler zamanla. Öylesine derince bakmasalardı eğer. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de. Kalp göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Düşlere bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular aşkı ağır yaralamasaydı eğer. Rengi bile solardı düşlerdeki saçların zamanla. Tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı eğer. Uykusuzluklar yıkıp geçmezdi kısacık kestirmelerin ardından. Dokunulası ipek ten bir o kadar uzakta olmasaydı eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar. İhanetinden de onlar payını almasaydı eğer. Issızlığa teslim olmazdı sahiller. Kendi belirsiz sahillerine amaçsız gezintilerle avunmaya kalkmamış olsaydın eğer. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalkma, kalmaktan korkmuyorum da ya canım ellerini tutmak isterse. Evet sevgili, kim özlerdi avuç içlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdi ince parmaklarına? Mazilerinle görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer.